İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele, Organize Suçlarla Mücadele ve İstihbarat Şube Müdürlükleri FETÖ-PDY'ye yönelik dün operasyon düzenledi. Gazi Turgut Arslan adı verilen İzmir merkezli İstanbul, Ankara, Samsun ve Muğla'da düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda 40 adrese baskın yapıldı. Operasyonlarda haklarında yakalama kararı bulunan 54 kişiden 47'si gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda 180.305 TL, 400 Euro ve 4900 dolar, 2F serisi Amerikan doları, 47 ziynet eşyası ve çok sayıda örgütsel doküman ve dijital materyal ele geçirildi. Soruşturma kapsamında ikisi yurt dışında bulunan 7 kişinin yakalanması için de çalışmaların sürdüğü bildirildi. Şüphelilerin adli işlemleri devam ediyor.